Benim sorum şu. Sizce Yahudiler bu kadar küçük bir grup olmasına rağmen nasıl bu kadar başarılı insanlar çıkardı?
Genetik önemli bir faktör. Adamlar gerçekten zekiler yani. Irksal bir zekaları var. Bu çok bariz. Bir de geçmişten gelme bir birikimleri var. Yahudiler Pers döneminde, Asur döneminde, Babil döneminde hep ezildikleri için bu adamlar mesela bir kral yapılmamışlar. Süleyman veya Davut haricinde pek böyle başa gelen kuvvetli adamları yok. Bu adamlar asker yapılmamışlar. Bu adamlar hep mülteciymiş her yerde. Bir ülke kuramamışlar yani doğru düzgün. Bunu Musa'nın hikayesinde bile görebiliyorsun. Museviler de bir ülke kurmaya çalışıyorlar 40 yıl boyunca. 40 yıl adamlar çölde geziyor. Bir türlü ülke bulamıyorlar yani. Veya Habil'de Kabil'e baktığında Kabil sürgüne gönderiliyor. Bir ülke kuramıyor ama. Tanrı ona yer yurt edinemeyeceksin diyor. İsrail'e baktığında İsrail'in hikayesinde o da sürekli göçte. Bir yere gidem de yerleşem diyor. Yani Yahudi hikayelerinde hep bir yer yurt bulamama, kendi imparatorluğunu kuramama kompleksi var. Bu yüzden de bu adamlar kendi tarihlerinden de anlaşılacağı üzere hep mülteci kalmışlar, hep dışlanmışlar. Biraz da kendilerini üstün ırk görme muhabbetleri yüzünden adam yerine konmamışlar. O kadar üstünseniz niye kendi imparatorluğunuz yok diye sormuş çünkü diğer kavimler ve köle yapmışlar. Şimdi bu adamlar siyasetçi olamayacak, ülke yönetemeyecek, bu adamlar asker olamayacak ve bunlar antik çağdaki en yüksek mertebeler, en önemli meslekler. Bu adamlar yönetimde söz hakkı sahibi olamayacaklar ya. Ne yapıyorlar? Ticarete atılıyorlar. Ticarete atılınca, eğitime atılınca okuyayım, yazayım, felsefeden anlayayım veya hukuktan anlayayım, alım satım yapayım, paradan anlayayım, arka planda işleri yöneteyim diye düşünmeye başlamışlar. Tek ihtimal bu zaten. Çoban veya çiftçi olmaktan öteye gitmek istemiş bu adamlar ve ticaretle uğraşmışlar. Komple mücevherlerle, değerli taşlarla, altınlarla falan. Zaten baktığında Osmanlı'da bile veya her filmde, her kurguda Yahudi dendiğinde şöyle bir gözlükle bir mücevher inceleyen bir adam görürsün. Hep böyledir. Çünkü hep parayla uğraşmış bunlar. Sen bu kadar çok parayla uğraşırsan eğer, sen bu kadar çok kafa kullanman gereken bir işte uğraşırsan binlerce yıl boyunca kafan basmaya başlar. Bilimden de anlıyorsun, bilimle uğraşıyorsun çünkü. Dinden de anlıyorsun, ticaretten de anlıyorsun, politika yapmaktan da anlıyorsun arka planda. Kirli işler yapmak, derin devlet olmak falan. Kafa bunlara bastığı için adamlar bunu bir kompleks haline getirmiş oldukları için madem ki biz yüksek makama gelemiyoruz, madem ki biz bütün dünyaya kendimizi tanıtamıyoruz, arka plandan her şeyi biz yönetmeliyiz diye eğitimin de en iyisini almışlar. Bakıyorsun tarihte Einstein gibi önemli bilim adamları aslında Yahudi kökenli. Çünkü bu adamlar bir, zengin bir aileye doğuyorlar öyle veya böyle. İki, düzgün eğitim almaya kafayı takmışlar. Sen eğer evladına düzgün bir eğitim vermeyi başarırsan, iyi para vermeyi de başarırsan bu adam zaten iyi bir noktaya gelir. Yahudi köylü diye bir şey yoktur mesela Osmanlı'da bile veya fakir Yahudi diye bir şey yoktur. Yahudi dendiğinde hep bu adamlar iş adamı, hep bu adamlar tüccar, hep zenginler yani. Zengin adam tabii kendine de iyi bakıyor. Uzun yaşıyor, daha iyi besleniyor, daha iyi eğitim alıyor. Kısır döngü var yani burada. Olay Yahudilerin tamamen 2000-3000 yıldır ticaret yapmasına bakıyor özetle. Almanya'da mesela Yahudiler niye dışlandı? Çünkü yine ekonomi onlardaydı. Borsa onlardaydı. Alım satım onlardaydı. Yahudiler zenginlik içinde yüzerken Alman halkı fakirdi. Ve bu propagandayı yaptı Hitler. Biz kendi ülkemizde fukara kaldık, bunlar zenginler falan diyerek adamları kapı dışarı etti yani. Osmanlı'da falan da böyleydi. Her yerde böyleydi. Bunun sebebi özetle Paraydı. Parayla gelen eğitimdi ve dışlanmışlıktı. Sen bir ırkı dışlarsan eğer, adam değilsin dersen o da arka plandan adam olduğunu ispatlar sana bir şekilde. Kendine borçlu hale getirir, kendine bağımlı yapar ve der ki ne oldu hani sen bizi adam yerine koymuyordun, şimdi ayağımıza geliyorsun. Olay bu yani.
Tarih kitaplarına baktığımız zaman Rönesans ortaya çıktıktan sonra İslam dünyasında gerileme başlıyor. Yani ne oldu da biz bunlardan zaten daha ilerideyiz deyip de mi takmadılar, yoksa kafir işinden hayır gelmez deyip de mi umursamadılar?
Rönesans'tan önce çökmeye başladı İslam medeniyeti. İki tane sebep vardı. Birincisi Gazali gibi adamların insanları özellikle dine yöneltmesi. Onun etkisi tartışılır. Mahalli bir etkiydi ya. Adam tek başına tüm İslam'ın geriye düşmesini sağlamadı. O kadar kuvvetli bir adam değil baktığında ama önemli bir medrese başı olmuş bir adam bu. Gazali ile alakalı videom var zaten. Gazali ve zihniyeti diyelim. Gazaliciler bilimden, araştırmaktan, okumaktan, gavur işi şeylere bakmaktansa dine yönelmek, tasavvufa yönelmek gibi şeylerle uğraştılar. Önce hakkı bilmek lazım dediler. Bu yüzden de milleti zaten bir soğuttular. Sen gidip de işte felsefe okuyup da ne yapacaksın? Bilim okuyup da ne yapacaksın? Önce otur şu 30 kitaplık tefsirimizi öğren falan dediler. Bu bir. Bu halkın zihniyetini kırdı en azından. En büyük etkense gördüğümüz kadarıyla Moğol istilasıydı. Moğollar birçok kütüphaneyi yaktılar. Birçok camiyi paramparça ettiler. Birçok bölgede İslam'ın gerçekten aydınlanmacı zihniyetine zarar verdiler. Bu yüzden de Moğolların üstünden geçtiği bir imparatorlukta zaten oturup da senin bilim yapma, felsefe yapma şansın yoktu. Belini doğrultmaya, para kazanmaya, fetih yapmaya, kendini kurtarmaya odaklanıyordun. Moğolların bilim karşıtlığı, ilim karşıtlığı ve dünyaya verdikleri zararla beraber bir de iyice imana yönelme, dine yönelme, tasavvufa yönelme anlayışı portlayınca ister istemez çöktü yani. Yani İslam'ın o altın çağının bitmesindeki en büyük etken bir Moğollardı. İki, Moğollardan sonra gelen bu çöküştü. Ama zihniyetin çökmesinden bahsediyorum.
Teşekkür.
Ama kesinlikle şu Gazali bilimi bitirmedi, Gazali işte felsefe dostuydu, Gazali bilimi öğütlüyordu gibi propaganda yapan adamlara bakmayın. Gazali'nin kendi kitaplarını okuyun. Bir tanesini okudum zaten mesela, videosu var. Adam net bir şekilde önüne gelen herkese kafir diyen, en doğruyu ben buldum diyen, en doğru olarak da tasavvufu gösteren, dine yönelmekten bahseden bir adam yani. Bu yüzden bu tür adamların çok kuvvetli olmaları, böyle vezirlik mertebesine kadar yükselmeleri, devlette söz hakkı sahibi olmaları halkın da dine bakışını değiştiriyor tabii. Yani sen İbn Sina gibi adamlara eğer kafir dersen, bilim yapan adamları eğer dinden çıkmış mürted diye adlandırırsan zaten öyle bir toplumda insanlar bilimle uğraşamaz.
Pisagor'un tarikatı vardı bildiğiniz üzere.
Hı hı.
Burada bazı maddeler var. Baklagillerden kaçınmak, yere düşeni kaldırmamak gibi maddeler. Bunların mantığı neydi Pisagor'a göre? Ben bunu Bertrand Russell'ın Batı Felsefesi tarihinde gördüm. Tam anlayamadım mantığını. O yüzden size soruyorum.
Onun etkilendiği kültler var. Orpheus gibi, Dionysios kültü gibi. Yani cemaatler, tarikatlar var, dini öğretiler var. Şunlardan şunlardan kaçın, bunları bunları yeme. Tarikatı bağlamak için insanları bir şeylere bağlaman lazım. Mesela her dinde belli bir ibadet şekli vardır. Bunun dışında ibadet yapma derler. Dua edeceksen şöyle dua et derler. En başında Hristiyanlarda mesela Latince şarttı, şu anda değil. Bizde Arapça hala şart niyeyse. Okulda bile hala Arapça dua ezberliyoruz. Yani insanları belli kurallarla bir arada tutman lazım ki Onlar o kuralları uyguladıkları zaman hem bir gruba ait olduklarını anlasınlar, bağları kuvvetlensin, ben bu gruba aidim desinler. Hem de bir yandan hizmet veriyor gibi hissetsinler. Şunlardan şunlardan uzak dur dediğinde o adam bir irade terbiyesiyle uğraşıyor. O şeyleri yemek istediği zaman yemiyor. Yemediği için kendini mesela daha iyi görüyor. Ben bunu başardım diyor, daha bağlıyım diyor. İki, kendini bir sürü içinde hissettiği için bireysel davranamıyor. Sürüyle hareket ediyor. Her dinde, her tarikatta mantıklı veya değil bir şeylerden uzak durman söylenir. Domuz etinden, içkiden vesaire bir şeylere yaklaşman söylenir. Kardeşlik, birliktelik falan filan. Pisagor da okulun ona bağlı olmasını çok istediğinden ve önceki kültlerden etkilendiğinden böyle kurallar belirlemiş gibi geliyor bana. Çünkü ruh göçü öğretisiyle falan da bağdaşmıyor bunlar. Hani adamın ortaya koyduğu dinle falan da pek bir alakası yok. Biraz keyfi geldi. Pisagorculukta öğrencilerin hep beraber duş alması falan var mesela. Niye abi? Niye yani? Ama işte birlik, beraberlik, kardeşlik, hep beraberiz, kimse sürüden çıkmayacak, ayrılmayacak, kimse şunları şunları sormayacak. Şu da var mesela. Pisagor'la alakalı video yaptım zaten. 40 dakika falan anlattım. Pisagor'un okuluna katıldığında 5 yıl boyunca Pisagor'u görme şansın da yok mesela. 5 yıl boyunca o adamın öğrencilerinden eğitim alıyorsun. 5 yıl sonra seni adam yerine koyuyorlar da Pisagor'la tanıştırıyorlar. Bayağı bir tarikat şeyhi bu adam. Bu yüzden de bence verdiği her karar, koyduğu her yasak tamamen kendine bağlamak için. Karşındakinin iradesini kırmak için yani. Sen bu uğurda şunlardan fedakarlık yapabiliyor musun bakalım. Yapamıyorsan zaten adam değilsindir diyorlar ve atıyorlar. Bence bunlar bir testti. Bana gözle bakıyorum.
Teşekkürler cevap verdiğin için.
Rica ederim.